Herkese yeni bir videodan selamlar kardeşlerim. Hoş geldiniz. Bu dersimizde Windows temellerine giriş yapacağız ve Windows Fundamental bir odamızın birinci ve ikinci bölümlerini çözeceğiz. Videoya geçmeden önce kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Hatırlarsanız en sonki dersimizde Freeze Condition odasını bitirmiştik. Şimdilik bir süreliğine web kısmına ara vereceğiz. Artık birçok web güvenlik açığının ne olduğunu ve nasıl hacklendiğini anlamış oldunuz. Ancak keşif yapma konusunda yeterli bilgiye sahip değilsiniz. Ve bunları bilmediğiniz için daha kapsamlı saldırılar gerçekleştiremiyorsunuz. Size bunları anlatabilmem için önce bazı temellerden bahsetmem gerekecek. Bu temellerin başında işletim sistemleri geliyor. O yüzden bir süre temellerden devam edip üzerine koyarak ilerleyeceğiz. Tahminime göre takipçilerimin yüzde doksanı bu derste anlatacağım konuları biliyordur. Eğer uzun bir süre Windows işletim sistemini kullanan biriyseniz bu videoyu izlemenize gerek yok. Hadi gelin videoya geçelim. Evet, geldik birinci bölümümüze. Windows işletim sistemi birçok sistem dosyası, yardımcı program, ayar ve özellik ile karmaşık bir üründür. Bu odada Windows işletim sistemini oluşturan unsurların yalnızca bir kısmına genel bir bakış sağlamayı, kullanıcı arayüzünde gezinmeyi, sisteme değişiklikler yapmak gibi konuları amaçlamaktadır. Bu derste göreceğimiz içerik Windows işletim sistemini daha rahat bir şekilde anlamak ve kullanmak isteyenlere yöneliktir. Windows işletim sistemi bin dokuz yüz seksen beş yılına kadar uzanan uzun bir geçmişe sahiptir ve şu anda hem ev kullanımında hem de kurumsal ağlarda baskın işletim sistemi konumundadır. Bu nedenle Windows her zaman hackerlar ve kötü amaçlı yazılım yazarları tarafından hedef alınmıştır. Windows X P popüler bir Windows sürümüydü ve uzun süre kullanıldı. Microsoft, Windows işletim sisteminin tamamen yenilenen bir versiyonu olan Windows Vista'yı duyurdu. Windows Vista ile birçok sorun vardı. Windows kullanıcıları tarafından iyi karşılanmadı ve hızla kullanım dışı bırakıldı. Microsoft, Windows X P için son kullanım tarihi duyurduğunda birçok müşteri panikledi. Şirketler, hastaneler bir araya gelip Windows yedinin bir sonraki geçerli Windows sürümü olup olmadığını test etmek için birçok donanım ve cihazla karşılaştırmalar yaptı. Tedarikçiler ürünlerinin Windows yedi ile uyumlu olmasını sağlamak için zamanla yarışarak çalışmak zorunda kaldılar. Eğer bunu başaramazlarsa müşterileri anlaşmaları bozup ürünlerini Windows yedi ile uyumlu hale getiren başka bir tedarikçi aramak zorunda kalacaktı.
Bu birçok kişi için bir kabustu ve Microsoft bunu fark etti. Windows yedi ne kadar hızlı bir şekilde piyasaya sürüldüyse kısa süre sonra bir destek sonu tarihiyle işaretlendi. Windows sekiz geldi ve gitti. Tıpkı Vista gibi kısa ömürlüydü. Ardından masaüstü bilgisayarlar için mevcut Windows işletim sistemi sürümü olan Windows on geldi. Windows on, Home ve Pro olmak üzere iki farklı sürümde geldi. Sunuculardan bahsetmemiş olsak da sunucular için mevcut Windows işletim sistemi sürümü Windows Server iki bin on dokuzdur. Pek çok eleştirmen Microsoft'u eleştirmeyi sever. Ancak her yeni Windows sürümüyle birlikte kullanılabilirlik ve güvenliği geliştirmek için büyük adımlar atmışlardı. Haziran iki bin yirmi bir itibariyle Microsoft Windows on için emeklilik tarihlerinin duyurusunu paylaştı. Microsoft en az bir Windows on yarı yıllık kanalını on dört Ekim iki bin yirmi beşe kadar desteklemeye devam edecektir. beş Ekim iki bin yirmi bir itibariyle Windows on bir artık son kullanıcılar için mevcut Windows işletim sistemi olmuştur. Hemen bir alt tarafta şöyle indireyim, bir sorumuz bulunmakta arkadaşlar. Gelin ne olduğuna bakalım. Sorumuz da diyor ki Pro'da etkinleştirebileceğiniz ancak Home'da etkinleştiremeyeceğiniz hangi şifreleme seçenekleri vardır diye sormuşlar. Sorumuzun cevabı arkadaşlar BitLocker'dır. Gelin yazalım ve Enter'a tıklayalım. Enter'a bastım. Evet, sorumuzu da hallettik. Şimdi peki BitLocker dediğimiz nedir? Kısaca bahsedeyim. BitLocker arkadaşlar Microsoft tarafından geliştirilen bir disk şifreleme teknolojisidir. Windows işletim sistemi ile entegre çalışan BitLocker, bilgisayarınızdaki verileri sabit disk veya taşınabilir sürücülerdeki bilgileri kötü niyetli kişilerden korumak amacıyla şifreler. BitLocker, tüm sabit diskinizi şifreleyerek bilgisayarınız çalıştığında veya yetkisiz erişim sağlanmaya çalışıldığında verilerinizin güvenliğini sağlar. BitLocker'ın ne olduğu hakkında konuştuğumuza göre diğer bölümümüze geçelim. Evet, geldik ikinci bölümümüze. Windows'un kendi masaüstü, kısaca grafiksel kullanıcı arayüzü olarak bilinen Windows on cihazına giriş yaptıktan sonra sizi karşılayan ekrandır. Geleneksel olarak önce giriş ekranını geçmeniz gerekir. Giriş ekranı geçerli bir hesap bilgisi girmeniz gereken yerdir. Genellikle o belirli sistemdeki mevcut bir Windows hesabının kullanıcı adı ve şifresi ya da Active Directory ortamında eğer bir domaine bağlı bir cihazsa giriş bilgileri gereklidir. Hemen alttaki resme baktığımızda tipik bir Windows masaüstü örneğini görmekteyiz. Ben size resmi büyüterek neyin ne olduğunu göstereyim. Siz isterseniz başlattığınız, e, makineyi açarak beni takip edebilirsiniz. Tabii makineyi nereden başlatacaksınız arkadaşlar? İlk bölümde gözükmüyor. Üçüncü kısımda var. Buradan Start Machine diyerek makinenizi başlatabilirsiniz. E, makineyi, e, odada çalışıyormuş. Sayfayı yenilersem şu an sanırım karşıma gelecektir makinenin açık olduğu.
Aynen öyle. Show Split View diyerek buradan görebilirim. Şimdilik kullanmayacağım. Burayı kapatabilirim. Açılsın ama öncelikle. Güzel. Şöyle ekranı hatta büyüteyim ve burayı kapatayım. Tamam, devam edelim. Burayı tekrardan büyüteyim. Şimdi birinci ile gösterilen bölüm arkadaşlar, yani şurası tamamen mavi ekran olan kısım masaüstü kısmıdır ve ekranınızın çok büyük bir bölümünü kaplar. Sol altta ikinci ile gösterilen bölüm başlatma menüsüdür. Bilgisayarı açma ve kapama işlemleri bu bölümden yapılır. Üçüncü ile gösterilen bölüm arama kutusudur. Bu kısımdan herhangi bir dosyanızı aratabilir ve açabilirsiniz. Dördüncü ile gösterilen bölüm ise görev görünümünü temsil eder. Tüm açık uygulamalarınızı ve pencerelerinizi küçük ön izlemeler halinde görmek için görev görünümüne tıklayabilirsiniz. Bu hangi uygulamanın açık olduğunu ve hangi pencerenin aktif olduğunu kolayca görmenizi sağlar. Beşinci ile gösterilen kısım ise görev çubuğu bölümüdür. Bu bölümün birçok faydası vardır. Ancak bir örnek vermem gerekirse görev çubuğunda sık kullandığınız uygulamaların kısa yolları yer alabilir. Buradan uygulamaları açabilir veya yeni bir uygulama başlatabilirsiniz. Altıncı ile gösterilen kısım ise araç çubukları bölümüdür. Son olarak yedinci bölüm ise bildirim alanı kısmıdır. Bildirim alanında bilgisayarınızın mevcut saati ve tarihi görmeniz mümkündür. Ayrıca saatin üzerine tıklayarak takvimi ve olayları görebilir, saat ayarlarını değiştirebilirsiniz. Evet, resmimizi küçülteyim. Gelelim The Desktop yazan başlığa, yani masaüstü başlığına. Şöyle indireyim. Buradan bahsediyorum. Masaüstü programlar, klasörler, dosyalar ve benzeri kısa yolların bulunduğu yerdir. Bu simgeler ya alfabetik olarak sıralanmış klasörlerde düzenli bir şekilde yer alır ya da masa üstünde belirli bir düzen olmadan rastgele dağılmıştır. Her iki durumda da bu öğeler genellikle hızlı erişim için masa üstüne yerleştirilir. Masaüstünün görünümünü ve hissiyatını kişisel tercihinize göre istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Masaüstünün herhangi bir yerine sağ tıkladığınızda bir bağlam menüsü görünecektir. Bu menü masaüstü simgelerinin boyutlarını değiştirmeyi, bunları nasıl düzenlemek istediğinizi belirlemeyi, masaüstüne öğeler kopyalayıp yapıştırmayı ve yeni öğeler oluşturmayı, örnek vermek gerekirsek klasör, kısa yol veya metin belgesi oluşturmayı sağlar. Hatta aşağıda bunu küçük bir resim ile göstermişler. Gördüğünüz gibi masa üstünde boş bir yere sağ tıkladığınızda böyle bir ekran ile karşı karşıya kalıyorsunuz. Resmi küçülteyim. Ekran ayarları altında ekranın çözünürlüğünü ve yönünü değiştirebilirsiniz. Birden fazla bilgisayar ekranınız varsa burada çoklu ekran düzenini yapılandırabilirsiniz. Hatta bunu açtığım makineme geçiş yapıp göstereyim arkadaşlar. Masaüstü kısmına sağ tıklayalım. Gördüğünüz gibi ekranımızda etkileşim halinde bulunabileceğimiz yeni bir kısım çıktı. Buradan Display Settings yazan kısma, yani Türkçe anlamıyla görüntü ayarları bölümüne sol tıklıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi daha büyük bir pencere açıldı. Şimdi burada kırmızı bir not görmekteyiz. Bu notta uzaktan masaüstü oturumunda görüntü ayarları değiştirilemez yazmakta. Yani biz buradaki sanal makineyi kullandığımız için görüntü ayarlarında herhangi bir değişiklik yapamıyormuşuz. Ama siz açtığımız sanal makine yerine kendi Windows'unuzu kullanırsanız böyle bir sorun ile karşı karşıya kalmazsınız. Penceremizi kapatalım. Tekrardan masa üstüne herhangi bir yere sağ tıklıyorum ve buradan Personalize yazan kutucuğa, yani Türkçe anlamıyla kişiselleştir yazan kutucuğa sol tıklıyorum. Tekrardan benzer bir pencere açıldı. Buradan istediğiniz herhangi bir resmi seçerek masaüstünüzün fotoğrafını değiştirebilirsiniz. Hatta gelin seçelim. Gördüğünüz gibi tıkladığım resme göre masaüstüm hemen o resmin halini aldı. Şimdi sol taraftaki sekmede ise yazı tiplerini, temaları, renk şemalarını değiştirebilirsiniz. Tekrardan penceremizi kapatalım arkadaşlar. Gelelim sol altta bulunan Windows sekmesi kısmına. Üzerine bir kere tıklayalım. Önceki Windows sürümlerinde başlat kelimesi masaüstü grafiksel kullanıcı arayüzünün sol alt köşesinde görünüyordu. Modern Windows sürümlerinde, örneğin Windows onda başlat kelimesi artık görünmüyor. Bunun yerine Windows logosu gösteriliyor şu an bizim gördüğümüz gibi. Başlat menüsünün görünümü değişmiş olsa da genel amacı eski sürümlerle aynıdır. Başlat menüsü en kullanışlı olan tüm uygulamalara, programlara, dosyalara, yardımcı araçlara erişim sağlar. Az önce tıkladığımız gibi Windows logosuna tıklayınca başlat menüsü açılacaktır. Başlat menüsü bölümlere ayrılmıştır. Bunu daha iyi bir şekilde göstermek için TryHackMe'ye geçiş yapalım arkadaşlar. Bakın burada bir resim vermişler. Üzerine tıklayıp detaylıca göstereyim. Bakın burada bir resim vermişler. Üzerine tıklayıp detaylıca göstereyim. Birinci kısım ile gösterilen bölüm hesabınız veya oturumunuzla yapabileceğiniz işlemler için hızlı kısa yollar sunar. Örneğin kullanıcı hesabınızı değiştirme, ekranınızı kilitleme veya hesabınızdan çıkış yapma gibi işlemler sunar. Hesabınıza özel diğer kısa yollar ise belgeler klasörünüz ve resimler klasörünüzdür. Bunları da sol altta simgeler halinde Documents ve Pictures olarak görmekteyiz. Son olarak dişli çark simgesi sizi ayarlar ekranına yönlendirecek. Buradan bahsediyorum. Sol en altta bulunan güç simgesi ise uzaktan masaüstü oturumundan bağlantıyı kesmenizi, bilgisayarı kapatmanızı veya bilgisayarı yeniden başlatmanızı sağlar. Resmimizi küçülteyim ve çıkayım.
Hemen alt tarafta bahsettiğim detayların resmini görmekteyiz. Bunu da büyütüp göstereyim arkadaşlar. Her bir simgenin neyi temsil ettiğini İngilizce kelimeler halinde görmekteyiz. Buradan da çıkalım. Hemen alttaki resmi büyütelim. Bu bölüm en son eklenen tüm uygulamaları veya programları üstte ve başlat menüsünde görünmesi için yapılandırılmış tüm yüklü uygulamaları gösterecektir. Bu bölümde uygulamalar alfabetik sırayla listelenecektir. Her harf kendi bölümüne sahip olacaktır. Görselimizde ilk kutu en son eklenen uygulamaların görüneceği yerdir. İkinci kutu ise tüm yüklü uygulamaların görüneceği kısımdır. Eğer sanal Windows'unuza girip bakarsanız Google Chrome'u yeni eklenen uygulamalar arasında göremeyeceksiniz. Sanal makinenizde fazla uygulama yok ancak eğer yüklü uygulamaların uzun bir listesine sahipseniz harf başlıklarına tıklayarak alfabetik ızgara açabilir ve listede belirli bir bölüme atlayabilirsiniz. Resmimizi küçültüp sanal makinemize geçelim ve nasıl olduğunu göstereyim. Şimdi ise G harfinin üzerine basıyorum. Burada bazı harflerin daha açık renkle, diğerlerinin ise daha soluk bir renkle yazıldığını görmekteyim. Gördüğünüz gibi G harfi daha koyu bir şekilde yazılmış ancak diğerleri tam olarak öyle değil. Eğer siz kendi Windows işletim sisteminiz ile bu kısma tıklarsanız birçok harfin açık renkte yazıldığını göreceksinizdir. Hangi harf ile ilgileniyor iseniz onu seçmeniz yeterli olacaktır. Masa üstüne bir kere sol tıklayıp penceremizi kapatalım arkadaşlar. Tekrardan TryHackMe'ye geçişimizi yapalım. Hemen alttaki resmimizi, yani bunu büyütelim arkadaşlar. Başlat menüsünün sağ tarafında belirli uygulamaların veya yardımcı araçların simgelerini bulabilirsiniz. Bu simgeler kareler olarak bilinir. Bazı kareler varsayılan olarak bu bölüme eklenir. Karelerden birine sağ tıkladığınızda seçilen kare üzerinde daha fazla işlem yapmanıza izin veren bir menü görünür. Örneğin kareyi yeniden boyutlandırma, başlat menüsünden sabitlenmesini kaldırma, özelliklerini görüntüleme gibi işlemler gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dosya gezginin üzerine sağ tıklanmış ve böyle bir detayla karşı karşıya kalınmış. Siz de geçip denerseniz benzer sonuçları alırsınız. Hatta geçip ben de göstereyim. Tekrardan e, Windows'uma geçiş yapıp Windows simgeme tıklıyorum. Sağ tarafta bulunan dosyanın üzerine bir kere sağ tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resimde az önce gördüğümüz pencere karşımıza çıktı. Ayrıca sol tarafta bulunan uygulamaların üzerine sağ tıklayıp başlata sabitle seçeneğini seçerek bu başlat menüsü bölümüne ekleyebilirsiniz. Mesela Google Chrome'un üzerine sağ tıklayıp Pin to Start diyerek bu bölüme ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tekrardan TryHackMe'ye geçişimizi yapalım. Görev çubuğu bölümüne gelelim. Şöyle indireyim biraz.
The Taskbar kısmından bahsediyorum. Şimdi bazı bileşenler varsayılan olarak etkinleştirilmiş ve görünür durumdadır. Örneğin araç çubuğu gösterim amaçlarıyla etkinleştirilmiştir. Eğer bu bileşenlerden bazılarını devre dışı bırakmak istiyorsanız görev çubuğuna sağ tıklayarak değişiklik yapmanıza izin verecek bir bağlam menüsünü açabilirsiniz. Hemen alttaki resimde bunun örneğini görmekteyiz. Açtığınız veya başlattığınız herhangi bir uygulama, klasör ya da dosya görev çubuğunda görünecektir. Simge üzerine fareyle geldiğinizde bir ön izleme küçük resmi ve açıklama metni görünecektir. Bu açıklama metni birden fazla uygulama açık olduğunda, örneğin Google Chrome gibi hangi Google Chrome penceresinin odaklanmanız gereken pencere olduğunu bulmanızda yardımcı olur. Bunu da hemen aşağıdaki resimde gösteriyorlar arkadaşlar. Bu öğelerden herhangi birini kapattığınızda eğer görev çubuğuna sabitlemediyseniz kaybolurlar. Evet, gelelim Notification Area başlığına, yani bildirim alanına. Genellikle Windows ekranının sağ alt köşesinde bulunan bildirim alanı tarih ve saatin görüntülendiği yerdir. Bu alanda görünebilecek diğer simgeler ise ses simgesi, ağ ve kablosuz simgesi gibi birkaç örnek verilebilir. Simgeler görev çubuğu ayarlarında bildirim alanına eklenebilir veya buralardan kaldırılabilir. Hemen burada resimlerini vermişler. Hatta Windows'umuza geçip göstereyim. Görev çubuğu bölümünün üzerine sağ tıklayalım ve buradan Taskbar Settings yazan kısma tıklıyorum. Değişiklik yapmak için bildirim alanı bölümüne kadar aşağı kaydırıyoruz. Böyle indireyim. Çok geldim. Hı, burası. Şuradan bahsediyorum arkadaşlar. Evet, gördüğümüz bu kısımda hangi uygulamaların bildirim alanında gözüküp gözükmeyeceğini ayarlayabilirsiniz. Mesela Turn System Icons On or Off yazısına tıklayalım. Bastım buraya. Açılan bu bölümden istediğiniz uygulamaları ekleyerek görev çubuğunuzun sağ kısmında görebilirsiniz. Hatta gelin hepsini ekleyelim, ekleyebildiğimiz olanları. Bunu da ekleyelim. Şu aşağı indireyim, hepsini koyayım. Görev çubuğumuzun sağına baktığımızda yeni araçların eklendiğini görebiliyoruz. Evet, tekrardan TryHackMe'ye geçişimizi yapalım. Tek tek sorularımıza bakalım artık. Şöyle indireyim. İlk sorumuzda demiş ki hangi seçim arama kutusunu gizleyecek veya devre dışı bırakacaktır? Sorumuzun cevabını bulmak için Windows'a geçelim. Görev çubuğunun üzerine sağ tıklayalım ve buradan Search yazan yazının üzerine geliyoruz arkadaşlar. Ve Hidden yazan kısma tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arama kutucuğumuz gitti. Bu da demek oluyor ki ilk sorumuzun cevabı hidden'mış. Geçip cevabımıza bu değeri girelim. Hemen hidden yazıyorum. Enter'a tıkladım. İkinci sorumuza bakalım. Hangi seçim görev görünümü düğmesini gizleyecek veya devre dışı bırakacaktır demiş. Tekrardan Windows'umuza geçelim. Görev çubuğu bölümünün üzerine sağ tıklıyorum. Bakın burada Show Tasks View Button yazan bölümü görmekteyiz. İkinci sorumuzun cevabını da aslında öğrenmiş olduk. Gelin TryHackMe'ye geçip bunu yazalım.
Güzel. İkinci sorumuzu da başarılı bir şekilde halletmiş olduk. Son sorumuza bakalım. Sorumuz diyor ki saat ve ağ dışında bildirim alanında hangi diğer simge görünür diye sormuşlar. Tekrardan Windows'umuza geçişimizi yapalım. Görev çubuğunun sağında saatten sonra bulunan kutucuğun üzerine sağ tıklayalım. En üst tarafta Open Action Center yazdığını görmekteyiz. Bu da aslında son sorumuzun cevabı. Tekrardan TryHackMe'ye geçelim ve sorumuzun cevabına Action Center yazalım. Enter'a basalım. Evet arkadaşlar, bir soruyu daha halletmiş olduk. Geri kalan bölümlere bu ders girmeyeceğim. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.